Antalyaspor evinde Gaziantep Büyükşehir Belediyespor karşısında. Ev sahibi takım hata. Cenk karşısında Süleyman var. Cenk İşler. Pası ortaya, gol pozisyonuna Hakan karşı karşıya, Hakan vuruyor. Kaleci başarılı. Eser iyi çıkarttı. Ali Zitouni. Cenk pası. Bir pas daha şimdi sol kanada gol pozisyonuna. Mesut ortaya, kafa vuruşu, top ağlara ama gol geçerli değil. Offside kararı çıkıyor. Maçın hakemi Abdullah Kalafatoğlu'ndan. Bieniuk geri pası Fevzi. Bir hata, elle kontrol. Abdullah Kalafatoğlu düdüğünü çaldı. Bir de sarı kart gösterdi Mustafa Şahintürk'e. Sol kanatta Ali Zitouni. Ali açısını düzeltti. Ali ceza sahasında. Ali şık hareketler. Topun gelişine Mesut'tan bir deneme. Farklı şekilde avuta giden top. İlk yarı skoru 0-0. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor hata Bilal. Bilal yerde ve karar penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Abdullah Kalafatoğlu. İşaret geldi. Mustafa da geldi. Vurdu, gol. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Antalya'da öne geçiyor. 50. dakikada gelen gol. Sonrasında ev sahibi takımın atakları. Kafa ceza sahasına. Cenk geriye. Sert şut, gol. Ali Zitouni 1-1. Eser bu şutta topu durdurmayı başaramadı. 62'de beraberlik golü. Bir hata Hakan, peşinde Ertuğrul. Ertuğrul'un müdahalesi. Peşinden Bieniuk'un hareketi ve sonrasında Hakan. Bieniuk yerde. Abdullah Kalafatoğlu'nun kararı merakla bekleniyor. Sarı kart çıkacak. Görüntü Bieniuk'a gösterilecek bir kart.
Ama Ertuğrul'a çıkıyor. Bu arada Hakan'ın yapmış olduğu hareket değerlendirmeye alınmadı. Hata eserden top ağlarda ama gol kararı gelmedi. Faul diyor Abdullah Kalafatoğlu. Bir de sarı kart. Ev sahibi takımda Şenol'a çıktı. Antalyaspor'un gol arayışları Serkan yerde ve karar bir kez daha penaltı. Bu kez Antalyaspor kullanacak. Cenk vuruyor, gol! 78. dakika. Antalyaspor 2, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 1. Misafir takımda beraberlik çabaları. Bir sarı kart. Bieniuk'a. Kafayla indirilen top içeriye ve karar bir kez daha penaltı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor uzatma anlarında penaltı vuruşu kazanıyor. Bieniuk ikinci sarı kart ve kırmızı kart. Türker geliyor. Türker 2-2. Antalyaspor çok önemli puanlar kaybediyor bu golle. Maç 2-2 berabere bitiyor.